Cumhuriyet Başsavcılığı'nın Keydrop soruşturmasında sosyal medya fenomenleri Tolunay Ören, Eray Can Özkenar, Ferhat Candama, Kemal Can Parlak kendine müzisyen, Ömer Faruk Karataş, Mert Kancefer, Furkan Burak Bayrak, Duru Batır, Necati Akçay, Ferit Karakaya ve dünyaca ünlü esporcu İsmail Can Dörtkardeş gözaltı listesinde yer aldı. İddiaya göre bu kişiler ve TikTok'ta Keydrop platformu üzerinden sanal kasa açarak haksız kazanç elde etti ve gençleri kumara teşvik etti. İsmail Can Dörtkardeş, bir videoda Keydrop içeriği nedeniyle listeye alındığı belirtiliyor. on dokuz şüpheli hakkında gözaltı kararı çıkarılırken on biri adliyeye sevk edildi. beşi yurt dışında, ikisi şehir dışında, biri firari. Şüpheliler, savcılık ifadelerinin ardından adli kontrolle serbest bırakıldı. Neler olmuş? İddiaya göre bu isimler Instagram'da Keydrop üzerinden sanal kasa açarak haksız kazanç sağlamış ve gençleri kumara teşvik etmiş. İsmail Can Dörtkardeş'in bir videosu bu işe karışmış. İstanbul Savcılığı on dokuz şüpheli için operasyon yaptı. on biri adliyeye sevk edildi, diğerleri yurt dışında veya firari. Sonuç, hepsi adli kontrolle serbest. Sizce bu işin aslı ne? Yorumlara yazın.